3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Ali Dogan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız? En önemli <laughs> soru bu şu anda. Aslında herkes plan yapıyor. İşte şundan bahsedeyim, şu maddeleri anlatayım vesaire vesaire. Ve hani siz yorgunsunuz şu an ve bu ortama girmişsiniz ve bir şeyler izlemek istiyorsunuz. Sizi 5-10 dakika rahatlatacak. Belki aranızdasınız şu an, iş aranızda ya da belki şu an izliyorsunuz çünkü canınız çok sıkkın ya da gerçekten eğlenmek istiyorsunuz. Ve ben hani bugünü yararlı bir şey yapmak için aslında sizinle konuşacağım. Roaccutane nedir? Ve Roaccutane kullananlar hani bundan çözüm aldı mı? Aslında şu an bunun hakkında konuşacağız. Niga niga gözlüklerimi takacağım. Çok güneş var, aman tanrım. Evet. Şekil olduğuma göre anlatabilirim. Birinci madde. Roaccutane arkadaşlar 6. ayın sonunda etkisini gösteriyor. Yani ben 3 aydır kullanıyorum ve hani bu tarafımdaki küçük şeyleri görebilirsiniz ve yine belki bu tarafım daha düzgün ama buramdaki bu pütürtülü kısmı görebilirsiniz. Ama şöyle bir etkisi var. İlk 3 ay içinde arkadaşlar hani o çıkan büyük sivilceler bende çıkmamaya başladı. Yani bazıları şey diyor, hani yüzünüz hani daha çok çıkıyor, hani kusmak fiilini kullanıyor. Yani yüzünüz deri altındaki kötü dokuyu kusuyor diyor ama hani ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Hani neden diye sorarsanız, çünkü hani belki oluyordur, herkes de değişken bir ilaç zaten ama benim yüzümde olmadığını size söylemeye çalışıyorum. Belki de olacak, daha 3. ayımdayım çünkü. Ve hani ben ay ay bunu size atmayı planlıyorum. İlk 3 ayda olan ve son 3 ayda olan. Ben Ali Dogan arkadaşlar, bu arada tekrar kendimi tanıtayım. Yani iğrenç bir video oldu. Yani giriş bölümü sonunda başta konuya girdim falan. Ama neyse, match değiştirebiliriz. Belki keserim, başa koyarım. Belki, ama muhtemelen kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kesmeyi biliyorum da program kullanmayı bilmiyorum. Yani hatta alta bana hani kolaj için programlar önerebilirsiniz. Bunun dışında neyden bahsediyorum? Susmamam gerektiğini düşünüyorum YouTube'da beni izlemeniz için. Rezil bir insanım şu an. Bütün bilinçaltımı söyledim. Evet, Roaccutane. Psikolojik etkilerinin olduğu hani gibisinden şeyler söyleniyor. Bence yok arkadaşlar. Yani şöyle bir şey. Siz kendinizi bunun psikolojik etkisi olduğuna inandırırsanız, siz kendinizi uykuluyum derseniz, uykulu hissederseniz sürekli. Hani Öyle hissedersiniz ve bunu ilaca bağlarsınız, ilaca yüklersiniz bu suçu. Ama bence hani bunun ilaçla alakası yok. Bunun insanın kendini motive etmesi, hayatın zorluklarına karşı kendini savaşçı ruhuyla devam etmesi, yenilgiyi kabul etmemesi gibi şeylere bağlıyorum. Yani siz kendiniz ilacı kullanmadan önce nasılsanız bence öylesiniz ve hani yaşadığınız en kötü bir, hani en basit, kötü demeyeyim, en basit bir zorlukta ilacı kullanıyorum bu yüzden deyip bunu ilaca suç atmanız doğru değil. Yapanlar olduğu için söylüyorum ve gerçekten <laughs> öyle yapanlardan nefret ediyorum. Neyse. Burada çok güzel videolar paylaşacağız. Çok güzel. Neyse o çok güzel. <laughs> Güzel videolar paylaşacağımızı düşünüyorum. İlk videom roaccutane nedir? Sivilce için kullanılan ilaç. Bilmeyenler olabilir. Kesin hani bilenler biliyor ama etkili bir ilaç. 6 ay kullanıyorsunuz günde. Ben 40 miligram kullanıyorum şu an bu arada. Yani sıfır bilgi, bol konuşmalı bir video oldu. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Çok emek verdim. <laughs> Böyle yapıyorlar ya. Emeklerimden dolayı kanalıma abone olmayın. Böyle değil arkadaşlar. Olmayabilirsiniz. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Teşekkürler. Hoşça kalın.